Recep Celep, Gümüşhane Şiranlıyım. Buraya yöresel ürünlerimizi tattırmak amacıyla geldik, tanıtmak amaçlı. İlk katılımımız inşallah bereketli geçer. Böyle bir programı düzenledikleri için GÜDEF, ŞİDEF ailesine teşekkür ederiz. Şiran'da ikamet ediyoruz. Amacımız burada yöresel ürünlerimizi millete tanıttırmak. Gerçekten lezzetli ürünler. Herhangi bir katkı maddesi yok. Organik ürünler. Bunları Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz yani. Amacımız bu. Çeşitlerimiz fındıklı pestil, cevizli pestil. Ürünlerimiz duttan yapılıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Duttan yapılıyor. Fındıklı pestil, cevizli pestil, sade pestil, fındıklı sarma, sarma çeşitleri olarak kadayıflı, Hindistan cevizli, yine içleri fındık ezmeli bunların. Muska, ballı, atom çeşitlerimiz, küme çeşitlerimiz, cevizli sucuk deniliyor. Bazı yerlerde orcik deniliyor Elazığ yöresinde. Bizde köme olarak biliniyor. Tescilli ürünlerimiz, Şiran şeker fasulyesini de tanıtmak amaçlı getirdik. Şöyle. Gerçekten kabuksuz güzel ürünler, orijinal ürünler yani. Teşekkür ederiz.